Seçimlere katılmak, oy kullanmak akidevi mi yoksa fıkhi mi bir meseledir? Bunu delilleriyle açıklayabilir miyiz? <laughs> bir kere şuna iman etmemiz gerekiyor. E, ve elhamdülillah iman ediyoruz. Helal ve haram belirlemek Allah'ın hakkıdır. Allah adına da bunu peygamber kullanmıştır. Herhangi bir şekilde Müslümanlar alimleriyle, müştehitleriyle şu helaldir, bu haramdır diyemezler. Allah'ın hakkını müştehit, alim, Müslüman, başka biri kullanamaz. Haram olduğuna hükmeder, yani Allah böyle diyor der. Peygamber böyle derdi der. Kıyas yapabilir, benzetme yapabilir. Yoksa müştehitler de kendi kafalarından Yahudilerin haamları, Hristiyanların papazlarının yaptığı gibi Allah'ın hakkını kullanamazlar. Bu batıldır. Eğer bir konu bu sözünü ettiğimiz demokratik oy kullanma konusunda olduğu gibi bir konuda Müslümanların ilk nesilden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının neslinden alıntı yapacakları örnekleri yoksa bu konuda kıyas yapabilir müçtehitler. Benzetme yaparlar. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafet görevine girilişine, Müslümanların Mescid-i Nebi'de ona beyat edişine benzetme yapabilirler. Filan alkollü içeceğin ashab-ı kiram döneminde örneği yoksa, ashab döneminde var olana benzetme yaparlar. Bu benzetmeyi de Allah'ın dininin ana ilkeleri doğrultusunda yaparlar. Dolayısıyla benzetme durumuna düşmüş konularda yani açık bir hükmün bulunmadığı mecburen Müslüman alimlerin, müştehitlerin benzetme yapacakları konularda bir benzetmeden kaynaklanan iştihat farklılığı olması tabidir. Aksi takdirde İslam Donuk bir din haline gelir, hükümler hiçbir şekilde uygulanamaz hale gelir. Bu da Hristiyanlığın akıbetine doğru sürüklenmiş bir İslam demektir. Bu yüzden müştehitlerin iştihat farklılıklarını tabii karşıladığımız gibi ümmetimiz için bir rahmet olarak görürüz. Demokratik toplumlarda oy kullanmakla mümin bir halifenin müminleri idare ettiği bir toplumda herhangi bir sandıkta oy kullanmanın farklı şey olacağı gayet tabidir. Çünkü demokratik bir toplumda insanların iradesi yüzde yüz nedir diye bir sandık kurulur. Halifenin yönettiği bir toplumda ise insanların Allah'ın helal ve haramları dışındaki bir konudaki kanaatleri sorulur. Helal ve haram dairesi dışında kanaat sorulması hiçbir şekilde şeriatımızla ters düşmez. İnsanlar nasıl arzu ediyorlarsa, insanların zaten mubah olan bu dairede serbest bir kanaat kullanmaları haklarıdır, kullanırlar. İslam'ın evet veya hayırıyla çelişmediği için de bir sıkıntı yok. Ama İslam'ı esasen yok sayan, insanların adeta humanist bir anlayışla ilahlaştırıldıkları, her şeye evet veya hayır demeyi esas aldırdıkları bir noktada sen ne diyorsun diye sorulduğunda Müslüman Allah'ın ve peygamberin hakkı olan bir konuda ben de şöyle münasip görüyorum demeyeceği besbellidir. Binan Ali demokratik bir ortamda Müslüman demokratik güçlerin talep ettiği anlayışla sanda zaten gidemez ama müslümanların bu maksatla değil esasen demokrasinin kendisine değil demokrasiden başka çaresi kalmamış haram bir eti yemekten başka çaresi kalmamış aç bir insan gibi demokrasiden başka alternatifi kalmamış bir müslümanın demokratik bir sistemde bir oy kullanabilir mi sorusuna cevaba gelince işte içtihattır bu. Bu ne içtihadıdır? Müştehitlerimiz demokratik bir ortamda oy kullansa Müslüman dinine hizmet maksadı ile kendini ilahlaştırma maksadı ile değil dinine hizmet maksadı ile kullansa bu caiz midir? Buradaki cevabımıza gelince evvela herkes kalbi ve Allah ile baş başadır. Sandık denen yere niye gittiğini herkes kendisi ve Allah bilir. Partisini beğendiği için, demokrasi uygun gördüğü için, kendisine tanınan yüce vatandaşlık hakkından istifade etmek için gidip gitmediğini Allah bilir. Böyle bir gidişin imanla çelişen boyutu vardır. Daha önceki bölümde bunu izah ettik. Hayır, böyle değil. Bu bir kurt oyunudur orman kanunudur. Bu ormandan şehir kurallarına geçişi sağlamak istiyorum gibi orayı bir hile görüp hile üzerinden iş yapmaya yeltendiği zaman bir Müslüman bu caiz midir değil midir sorusu üzerinde Müslümanların muasır alimlerinin ihtilafı vardır. İçtihat ihtilafıdır bu. Bir grubu böyle bir oyun olmaz bu oyun kökten sakıncalıdır demişlerdir. El hak iştihattır. Bir grubu da e, evet bu bir hiledir. Bu hile ile hak olana gidilmesi uygundur demişlerdir. Sevadı azam diyebileceğimiz yani Müslümanların kahir ekseriyeti, mü kahir ekseriyeti, bu asrın müştehitlerinin kahir ekseriyeti böyle bir hileyi kullanmak gerekir Demişlerdir. Bir kısmı da ki kahir ekseriyete göre daha az kalan gruptur. Böyle oyun olmaz. Bu oyun Müslümanları çürütür. Hile yapacağız derken hileye düşer, Müslümanların ayağı kayar. Nesillerimizi bundan uzak tutmamız lazım. Demişlerdir. Her iki da doğrudur, haktır. İştihattır çünkü. Bu iştihatlarda e, Müslümanlar hangi tavrı benimserlerse, samimi iseler bu benimsemede. Yani gerçekten bir çocuksu oyun için değil de bu iştihat samimi geliyor bana diyorlarsa bir sıkıntı yok. Her ikisinin de hak olduğunu düşünürüz. Bir tercih olan sandığa gidilmeli, sandıkta oy kullanılmalı diyen Müslüman Allah için meleklerin gördüğü bir şahitlik yaptığını düşünerek oy kullanmalıdır. Eğer bu oy kullanmayı Allah'ın gördüğü bir iş olarak kıyamet günü ben mesuliyetini müdrikim bunun, Allah bana hesap soracak diye oy kullanıyorsa hiçbir sıkıntısı yoktur. Yeteri kadar tahkikatını yapar. Hak olduğuna ve İslam'ın ayakta durmasına, yeniden müminlerin şuurlanmasına, hilafetine kavuşmasına vesile olacak bir sistem olarak kimi neyi görüyorsa bunu destekler. Bu destekleyişinden eğer bütün bu süreci bahsettiğim şekilde hamasi duygularla, ırkçılıkla veyahut da çocuksu duygularla reklam afişleri daha güzel, cazibeli olduğu için değil de bir dava şuuru ile, bir iman heyecanı ile yapıyorsa inşallah bundan ecir de kazanır, mesuliyetten de kurtulur. Ama hayır, bu sistemler batıldır kökten diyorsa, ve asla buna yanaşmıyorsa bu da dediğim gibi bir iştihattır ve kesinlikle ecir kaynağıdır bu iştihat. Yalnız o veya bu sadece sandıkta oy kullanılmalı mı kullanılmamalı mı düzeyinde bir tartışma boyutuyla ele alınırsa buna işte çocuk oyuncağı diyorum. Mesela bu lanet olası sistemler kökten uzak dursun bizden diyen birisi Doğru söylüyor. Ne yapılacağını da söylüyor olmalı yalnız. Sadece bu ilaç kullanılmaz demek yeterli değil. Ne kullanacağımı da söylemedikçe e, o zaman beni yolda ortada bırakıyorsun olur bu. Genelde bazı kardeşlerimiz sadece lanet etmeyi görev olarak telakki ediyorlar. Lanet ettik. Duamızı nereye edeceğiz? Ne yapacağız? Bir şey de yapmamız lazım. Akşama kadar oturup yazıklar olsun, yazıklar olsun demek bir ibadet çeşidi değildir. Bir saat oturup zikir yapmak bir ibadet çeşididir. Şeytana beddua etmekten çok Allah'a tesbih etmektir ibadet. Müminler yüz senedir bir kaos yaşıyorlar. Hilafetleri yok, İslam'ın bir simgesi yok, sürekli bomba altındalar, telin altındalar. Ne yapacakları konusunda, yahu bu bari bu gavurun demokrasisini kullanalım diyen oturup beddua edenden daha iyi iş yapıyor. Bir iş yapıyor. En azından hatalı da olsa bir iş yapmaya çalışıyor. Oturup ağlayandan ve kuru kuruya umutla bekleyenden daha aktif bir iş yapıyor. Ama her halükarda müminler düşmanları varken, kafirler ve şeytan varken kendi aralarında bunun tartışmasıyla uğraşma hakkına sahip değildirler. Çünkü müminle uğraşmak diye bir ibadet yoktur. Hatalı da olsa kafirle uğraşmak diye bir ibadet vardır. Şeytanla uğraşmak diye bir ibadet vardır. Özellikle tekrar vurguluyorum. Bu sandık meselesinde muasır yüz alimden 90'ından fazlası bu sistemler el kaptırmadan, ayak kaptırmadan, iman kaptırmadan diye bir kayıtla kullanılmalıdır kanaatindedirler. Bir grup mümin de bunları kullanmak, bunların tuzağına düşmektir demişlerdir. Çok saygın bir iştihattır bu. Onları ikiye ayırıyorum. Lanet olsun bunları kullanmayalım deyip oturup ne yapalım sorusuna da ya Allah kerim bir gün bize Cebrail gelecek diyecek halleri yok cevap vermezlerse ee o zaman sen sadece beni tembelliğe sevk ediyorsun. Rijit kalmaya sevk ediyorsun. Böyle bir çalışması olmaz Müslümanın. O zaman yanlış olduğuna kanaat ettiğin başkalarının çalışmaları senin boş oturmandan daha değerlidir deriz. Bunu özellikle vurgulayayım. Bir delile dayandırmaya kalksak Kur'an-ı Kerim'den delil bulamayız. Hadis-i Şerif'ten delil bulamayız. Ebu Hanife'den delil bulamayız. Neden? Çünkü Müslümanların 1400 senelik tarihinde sadece 80 senedir halifesiz, başsız diye bir dönem var. Biz o dönemin oluşum, yani bu başsız döneminin oluşum ve hamur yapma süreciyle meşgul alimlerin talebeleriyiz. Belki bizden sonraki nesiller inşallah bizim üzerimizdeki bu yoğurulma, hamur edilme sürecinden istifade edip ne yapılacağını inşallah geliştireceklerdir diye umutla bekliyoruz.